Ya sen döverim ya.
Be beni dövme Pamir.
Döverim. Akıllı ol.
Nereye atladınız be?
İkiye atladık, onların şeye geldik Mustafa.
İkideyiz.
Doğdukları yer var ya.
Geldim geldim.
Ay amına koyayım ya.
Alttan vurmuşlar baksana şerefsizlere.
Bakma. Geleceğim sana.
Ne tarafa geçtin sen?
Lan gene geldiler ya. Mage geliyor.
Mageler mage mage.
Aldım o.
Aldım ikinci onu.
Ölme lan asas.
Kaldırdım bir yalan on K.
Karşı birlerim yer.
Aldım tekini. Burak tepen düşecek.
Farkındayım. Sağdan bizimkiler düştü ama. Mono'ya doğru gidelim. Aa.
Buraya respawn oluyorlar tam karşımız.
Burada burada burada. Durun şuraya sizden.
Adam sağlammış ya.
Kim o?
Asasyan var ya kalanlar. Aşe partide. dokuz M'de dokuz V B oynuyor adam.
Biraz da pelerik varsa var ya içinden geçer.
Olmasa bile geçer amına.
Kanka vurduğu tek yemesi lazım onun. Köpek gibi A P vardır onda.
Artı iki takset var değil mi?
Takılarına bakmadım da.
Bakayım. Bana P M atmıştın zaten.
Artı bir. Artı bir artı bir.
Çitin şeller de yedi. Ananı sikim on kaldım. Şelleri de yedi. Sadece silahları basım asılmış.
İleride mageler var. Bahçeye vuruyorlar.
Hmm.
İçimden bir ses biri bir yerden bize patlatacak diyor ama nereden bilmiyorum.
Bahçe tarafı gelebilir şu an.
Soldan mele geliyor. Atlayacak içine.
Bu nerede ölüyor lan bu adam?
Bilmiyorum ki, anlamadım ya. Sol geliyor. Atladı. Hepsini kaldırdı.
Aldı mı?
Lag mı var oyunda?
Bahçe çıktı Sefa abi, bahçe çıktı. Açıl oradan.
Biraz var gibi ya.
Donuyor değil mi bazen?
Takılı. Hmm, takılıyor.
Mage vuracak.
Çık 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 çık.
Aldım on. Bunu almadım.
Bir daha geldi arkadan da geldi.
Aldım.
Ben kür al.
<laughs> Alamadım, orospu çocuğu D B attı.
Gördüm. Elini gördüm onu. Abi çok vuruyor ya. İnanılmaz vuruyor.
Nerede bu amına koyayım parti ya? Üç kişiyiz burada.
Bak ben de şu an dondu mesela.
Bende de gitti.
Şu an bende de gitti. Komple gitti galiba.
Takılıyor takılıyor. Oyunda sıkıntı var.
Ha ben yayın açtım dedim. İnternette mi sıkıntı var?
Yok yok. Oyun takılıyor. Abi T P magi bulmamız, bunları toplamamız lazım ya. Herkes kafasına göre oynuyor.
Mage.
Aldım on. Alamadım. Düştüm direkt amına koyayım.
Abi ben Nova öl attıktan sonra ölüyorum. Çok saçma değil mi ya?
Şu an çok kötü ki oyun. Çok aşırı bir şey var.
Hayır bak elimi kaldırıyorum, adam Nova atıyor. Bitiyor, ondan sonra ölüyor çar. Dikeceğim böyle salaklık mı olur ya? Şunu bas.
Tekne aldım Burak.
Var yedim de. Ne aldım?
Aldım on K. Aldım bir on daha okçuya.
Kapıdan geçene kadar beş dakika geçiyor.
Ya donuyor amına koyayım, ben anlamadım sikim ya.
Bir de şey T S verin de şunlar bir gelsin bence ya.
Kim komut verecek?
Burak verecek yine.
Oynatırız da kanka.
T S vermeyi biliyor musun Sefa abi? Ben T S hiç kullanmıyorum, bilmiyorum ama.
Oğlum şey T S Knight ondan yazacak. H K V'ye girecek o kadar. Ekstra bir şey vermeyeceğiz ki. De oynayabileceğiz mi bakalım, o da var.
Gelsin bakalım ben.
Ben yine dondum, sizi bilmiyorum da.
Sen çok soldasın. Belgeler var herhalde kafanda. <clears throat> Arkan topluyorum. Gel yanıma gel de, yanıma gel de.
B G'yi aldım ha.
Attım hepsini.
Böyle geliyor abi, çık. Düşmez. Çok az geliyor ya. Mage aldım o.
İkinciyi aldım. Nasıl oldu lan o iş?
Orospu çocuğunun kaç tane yetmişi var? Ha sağdan da vurdular.
User joined your channel.
Ya çok kalabalık.
Sağdan da vurdu abi ya. Götü olan ya.
Aleykümselam.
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 Abi, abi çok kalabalık be. Bir B ekibi gelsene. Bir daha kanka. Düş. Mele geliyor, mele geliyor. Çık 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 çık. Aldım.
Aldım ikinciyi.
Kapandı onu.
Aldım dokuz yüz altmış. C C aldım.
Ben öldüm. Amına koyayım mele var ya, böyle bir vurma yok ya.
Biri atlayalım mı onların şeyine? Oradan vursun.
İkiye atladım yine de.
Bir kişi eksik de var.
Yine öldüm.
İstiyorsan magi alalım.
Yok adam relok attı. Bir atla kanka.
Şu ışınlanmaları var ya, şuraya vursak belki düşürürüz ya.
Aynen aynen. Atla bire. Atla atla atla.
Burak aldım tekniğini, varsa bir on çevir, bende toplu yok. Öldü.
Atlayıp vuruyor, dayandım uçar. Encir basmamız lazım. Arka vuruyor arka. Bak birledim yani, gördün mü?
Geldi.
Aldım.
Aldım ikinciyi.
Gene geldi. Bir şey kanka.
Aldım kül.
Anasını amı gibi her yerden vuruyorlar ya.
Bu ne ya?
Beni lag bitiriyor biliyor musun?
Oyun takılıyor. Kaldırdım sefa.
Bak.
Ya nereye oynayacağımızı şaştım ya. Mage geldi yine.
Gerideyiz lan. Mage geliyor. Çık. Mele de geliyor. Mage de geliyor. Anladım. Arada kaldık.
D C hatalı diyor lan adam. O nasıl oluyor ama?
D C değil ki.
Şey T S.
Olmaz bu böyle ya. Bir bakacağım.
İki, iki bizde. Sakin biraz.
User joined your channel.
Sağın var Sefa.
Oradayım. Oradayım.
Mele de düşmüyor ki amına koyayım. Bu nedir ya?
Anne! Bana abur cubur aldığın için teşekkür ederim. Ne demek?
Yanınıza geleceğim. Gelmiyorum, vazgeçtim.
Çok arada kaldık kanka burada.
Ya hem aradaysam zaten donup gidiyor ya. Encir attım. Atarken bak bir sürü insan vardı. Patladım ya.
Hı hı.
Hepsi ölmüştü, boş yere patladım.
Bu böyle olmaz ya. Yapamayız yani.
Çok saçma bir şey var şu an. Zaten partide kimse kalmadı ki.
Yani hmm, partisi de aldı. Mustafa keşke T P olsaydı.
Mustafa seni yan çağırdı mı bu? Telefonla mı konuşuyorsun lan?
Ha.
Burada mısın?
Mikrofon kapalıymış ya.
He.
Benim yan çar bir farkı yok yani. on saniyede T P'yi çeviririm.
İşte yok hani diyorum ya T P'de hani şu an olmasa bile papel setini hazır tutalım. Kalkanı verirsin, takıları verirsin.
Aynen.
En kötü kendi aramızda parti kurarken öyle yaparız. İki pres. Çünkü üç pres var içimizde. Senin makine çekeriz ama.
Zaten ne? Yarım saat sonra maça çıkacağız değil mi? Yani bir saat sonra.
Saat kaç lan?
On buçuk. Hazırlan et. Yarım saat sonra hazırlanmaya başlarım ben.
He.
Kanka sal ya. Bu böyle olmaz. Sal sal.
İyi o zaman ben de farmı bırakayım içeri.
Ne yapacak bir şey yok. Bu ne diyor lan, bu kupondan bende yok mu? Yok.
User disconnected from your channel.